Ardından asistanına talimat vererek 5 firma tespit etmesini ve teklif toplamasını söyledi. Asistanı kısa bir internet araştırması sonunda bazı firmalara ulaştı ve teklifleri Ahmet Bey'e iletti. Ahmet Bey gelen teklifleri değerlendirdi ve teklif verenlerin üçünü fabrikaya davet ederek karşılıklı görüşmeler gerçekleştirdi. Bu üç firmadan görüşmede kısmen netleşen şartlara uygun olarak ilk ilettikleri tekliflerini revize etmelerini istedi. Revize teklifler geldi ve satın alma birimine iletti. Ahmet Bey'in 8 haftalık hedef süre içerisinde bütün süreci değerlendireceğiz. Ahmet Bey'in harcamış olduğu şu zamana kadar bu süreç 3 haftasını aldı. Satın alma müdürü, adı Ayşe Hanım olsun, teklifin içeriğini ve karşılaması gereken şartları anlamlandırabilmek için alt işverenlere devredilecek olan bölümlerin yöneticileriyle iletişime geçip bir gereksinimler listesi oluşturmalarını istedi. Çünkü satın alma profesyonelleri de eğer bir satın alma yapılması isteniyorsa hangi kriterlere sahip olması, hangi özellikleri karşılaması gerektiğine dair bu satın almanın sorular soracaklar. Gelen listeleri inceledi, teklif veren firmalara ileterek tekliflerini yine bu listelere göre revize etmelerini istedi. Bu defa gelen tekliflere binaen iki firmayı seçti, o da yönetimine iletti. Bu süreç de 3 hafta daha aldı. İki firma son görüşmeler için fabrikaya davet edildi ve genel müdürle, adı Murat Bey olsun, görüştürüldü. Murat Bey bir firmayı seçerek sözleşme imzalanması ve diğer firmanın şimdilik yedekte tutulması talimatını verdi. Bu süreç bir hafta daha aldı ve hedef süreye sadece bir hafta kaldı.